Merhaba, ben sizlere Peçevi İbrahim Paşa hakkında bilgi vereceğim. Peçevi İbrahim Paşa kimdir? Önemli bir Osmanlı tarihçisi ve devlet adamıdır. Güney Macaristan'ın Mohaç ve Zigetvar arasında kalan Peç kasabasında dünyaya gelmiştir. Babası Alabey oğulları ailesine mensuptur. Annesi ise Sokullu ailesindendir. Öğrenimine babasının Sancakbeyi ol-, olduğu Peç kasabasında başlamıştır. Daha sonra on dört yaşındayken babası vefat etmiştir. Bunun üzerine Budin Beylerbeyi Gazi Ferhat Paşa'nın yanına giderek öğrenimine burada devam etmiştir. Bosna'ya giderek öğrenimini tamamlamıştır. Serhat boyunda görev almıştır. Osmanlı-Avusturya savaşları sırasında sefer düzenleyen Lala Mehmet Paşa'nın emrine girmiştir. Lala Mehmet Paşa'nın bulunduğu tüm savaşlarda görev almıştır. Tam on beş yıl Lala Mehmet Paşa'nın emrinde kalmıştır. bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı yıllarında süren Nemçe olaylarını bizzat gözlemlemiştir. Siyasi müzakerelerde yazılı tercümanlık ve delegelik görevlerini yapmıştır. Estergon Kalesi fethedildiğinde sultana duyurmaya gitmiştir. Ve bu müjdeyi duyan Padişah birinci Ahmet Han bu müjde üzerine Peçevi İbrahim Paşa'ya hilat giydirmiştir. Hilat nedir diye soracak olursak, bir padişahın bir kişiyi ödüllendirmek için verdiği değerli bir kaftandır. Sadrazam Lala Mehmet Paşa İstanbul'a geri dönünce Peçevi İbrahim Paşa da İstanbul'a dönmüştür. bin altı yüz altı yılında Sadrazam Lala Mehmet Paşa'nın ölümünden sonra yerine Sadrazam Derviş Paşa geçmiştir. Sadrazam Derviş Paşa Peçevi İbrahim Paşa'ya Karlı, Eğriboz sancaklarının vergilerinin toplanması görevini vermiştir. Bu görevlerini yerine getirdikten sonra Kuyucu Murat Paşa farklı görevler verse de Peçevi İbrahim Paşa kabul etmeyerek Peç'e geri dönmüştür.
Daha sonra Diyarbakır Defterdarlığına tayini çıkmıştır. Diyarbakır Defterdarlığı görevini yaptıktan sonra Anadolu, Tuna ve Tokat defterdarlıklarında görevlerde bulunmuştur. Bu defterdarlıklarda görevde bulunduktan sonra Kırka Sancakbeyi olarak memleketine gitmiştir. Burada bu görevini tamamladıktan sonra diğer defterdarlıklarda bazı görevler yerine getirmiştir. Daha sonra görevinden istifa etmiş ve Peç'e geri dönmüştür. Artık istirahata çekilmiştir. Peçevi İbrahim Paşa görevini sonlandırdıktan sonra Peç ve Budin'e yerleşerek sakin bir hayat yaşamaya başlamıştır. Ve ölümüne kadar geçen sürede Peçevi Tarihi kitabını yazmıştır. Macar dilini çok iyi bilmesi, yabancı kaynaklı kitapların kendi diline çevirmesini çok kolaylaştırmıştır. Ünlü kitabını yazmaya bin altı yüz kırk yılında başlamıştır. Ve kitabı yazdıktan sonra Kara Musa Paşa'ya sunmuştur. Kara Musa Paşa'nın tavsiyeleriyle barış sürecini kitaba eklemiştir ve bu sayede kitabı genişletmiştir. Kitabın konusu Macaristan'ın Osmanlı üzerindeki tarihi ve süregelen değişikliklerdir. Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz yirmide tahta geçişinden bin altı yüz kırk sekiz tarihine kadar Osmanlı konularını içermektedir. bin altı yüz otuz beş bin altı yüz kırk sekiz tarihleri arasında Belgradlı Mustafa İbni Ahmed Efendi, bin altı yüz kırk bin altı yüz kırk sekiz tarihleri arasında ise Mehmet Paşa kitaba ek yazmıştır. bin sekiz yüz altmış altı yılında kitap Tarihi Peçevi adıyla basılmıştır. İbrahim Paşa'nın hangi tarihte öldüğü belli değildir. Kabri memleketindedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.